Hey derviş, nereden gelirsin, nere gidersin? Var mı mataranda su? Kaldı mı heybende ekmek? Gönder hele şu beygiri. O da dinlensin, sen de hasbihale buyur gel hele. Peşinden gelen var mı? Halini, hatırını soran var mı? Var mı kaldı mı geriden başka? Önden gidenlere ne dersin? Hal nicedir gönül dağında? Atı, arpayı nereden bulursun? Garipsin, yorgunsun, sen de Allah kulusun. Kimine mendil, kimine çulsun. Desene derviş, sen nasıl bir huysun, nasıl bir kulsun? Mektebin uzakta kaldı. Hocan cennete gideli çok olmuş. Belli ki dudakların boş yere çatlamadı. Ne çöller aştın, ne ölümler atlattın. Bilmem ki seni nasıl ağırlar bu fani. Derler ki dervişler başka bakarmış. Dilden anlayana yürek yakarmış. Kıldan ince, kılıçtan keskin yerden koşarmış. Belli ki yüreğinde doludur derviş. Dinle beni ey fani. Buralar bildiğin eski buralar değil. Zamane işte, geçiyor ömür. İnsan insana ediyor azap. Sözler bir garip, umutlar bitap. Rahvanatlar çok oldu terk edeli ovayı. Kadınlar erken kalkıp yakmaz oldu sobayı. Ne emmi kaldı ne de dayı. Bir tas su içeydin, bir lokma ekmek vereydim de görmeyeydim buraları. Elin yüzün yıkayıp rahat edeydin.
Gözlerin garip bakar, yürek dayanmaz buna. İki nasihat et de ayak uydurayım sana. Alimler sevgisiyle dövermiş gönül ehlini. Ne dersen de severim saçının beyaz telini. Hiç unutmadan tatlı dilini. Sür atını, yol senindir, güle güle git. Yolun açık olsun ey derviş. Her serabın sonunda bekler Yunus bakışlı koca yürekli bir derviş. Yoluna kurban kesilmeden ömrünü kurban edene eyvallah, eyvallah. Şiir Yılmaz Soğancı. Seslendiren Sernil Destina.